Şu anda gördüğünüz bir, tabii ki fazla dalgam yok. Burada iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, dört beş dakikalık var. Ama ben size tek bir dalga okuyacağım. Ve tabii ki bunun e, e, diyelim okuduğum birkaç satır satırlar. Bu galiba bu eski bir imam, hoca ve Kur'an'ı bilen, tabii ki hem Arapçası ama okunuşu Türkçesi oluyor. Burada Kelimati Kutsiye. Burada bakın Ensar radıyallahu anhü Peygamberimiz aleyhi ve salatu ve selamü Hazretlerinden nakil eder Resul-i Ekrem Hazretleriydi. Hak Teala buyurdu ki, kaçan ki bir kulum benim muhat-, muhabbetimi ile müptelaya.